Ot tutar mı kuraklığımı, ellerimle bıraktığımı, fazlasıyla dağıttığımı anlatıyor dostlar. Sen hiç kanla bulandın mı? El tetikte dolandın mı? Avlanırsın gafil, bu en fenası dostlar. Yarı yolumuza çıkana ne yaptık? Nenem tutarız gayrı ne de gam. İsmi neydi ben unuturum artık. Deva bul da bela bulma. Bir sigara yakıyorum asıl asıl. Çile bizi buluyor da nasıl nasıl. İhaneti bile bilir alın yazın. Bir sonu var mı gönül, bir sonu var mı? Bir sigara yakıyorum asıl asıl. Çile bizi buluyor da nasıl nasıl. İhaneti bile bilir alın yazın. Bir sonu var mı gönül, bir sonu var mı? Şehirlerde arandığımı, sokaklarda dolandığımı, namusumla sınandığımı bilmiyordu onlar. Sen hiç kanla bulandın mı? El tetikte dolandın mı? Avlanırsın gafil, bu en fenası dostlar. Yarı yolumuza çıkana ne yaptık? Nenem tutarız gayrı ne de gam. İsmi neydi ben unuturum artık. Deva bul da bela bulma. Bir sigara yakıyorum asıl asıl. Çile bizi buluyor da nasıl nasıl. İhaneti bile bilir alın yazım. Bir sonu var mı gönül, bir sonu var mı? Bir sigara yakıyorum asıl asıl. Çile bizi buluyor da nasıl nasıl. İhaneti bile bilir alın yazım. Bir sonu var mı?